Videoda mı? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyun oynayacağız. Adını unuttum. Şunun hepsini sil. Bir dakika, tipimi açayım mı? Açayım mı? Tamam, açayım. Açtım tipimi. Ne yapak şimdi? Şunu şöyle küçük dana gibi gözükmez. Şunu nereye koyak? Şuraya koy, koy işte şuraya. Dokunmatiği etkiliyor mu? Dur. Ya şuraya koyayım işte ya. Anladınız? Dur, bir şey koyma dur. Ben özeldeyim şu an. Muhammed videoda değil çünkü sünnet oldu. Dün, gel, dün Çakal Muhammed gelmişti ama şu an sünnet oldu. Aa, aa bayağı ağrısı var. Neden gelmeyeceğim yani videoda değil. Ne yapacağım? E, dün, daha deminki e, dünkü videoda mal mal gülmeyeceğim. Ne koyak? Bak şurada yakın var. Yakın dövüş yani. Menzilli var. E, ya uzaktan atıyor. Yana gelmesi gerekmiyor. Süvari. E, süvari böyle atlı. Bak şu atlı şövalye. Bu ne bilmiyorum. Develi işte. Bu ayı dana bu. Garip adamlar da fil var. Ağır. Ağır yani böyle. Ağır böyle güçlü. Topçu var. Mancınık var. Ya bir sürü şey var, adını bilmiyorum makinelerin bak özel. Özel de bunlarmış. Destansı. Leonidas var burada. Sparta Leonidas. O samuray falan filan. Bunlar için elmas gerekiyor tabi. Neyse ben e, boş yapmayacağım, hemen yapak. İki dakikada, iki dakikada başlayamadık ya. Şimdi ben bir ne yapsam? Şu şunlardan koyacağım. Silahşör. Kafanıza vuracağım sizi silahşör. Onlara da bir tane şundan koyar. Kim kazanacak? Lan oğlum eski çağda şey yeni çağdakini nasıl yendi? Ben bir şey anlamadım. Mama gülmeyeceğim o zaman, çok alışmamıştım daha. Ya daha yeni açmıştım. Yani alışmamıştım yani belki belki. Orada arkadaşlar benim Psikopat Kediler diye bir kanalım var. İngilizler oraya gelmiş, anlamıyorum ne dediklerini, çevirdim öyle baktım. Çok güzel yorumlar var. Hepsine teşekkür ederim. Psikopat Kediler kanalında. Yani ben, ben kedilere pamuğu falan filan paylaşıyorum orada yani gidin izleyin. Mavi ordu kazandı. Zaten ben zaten biz eskiden bu oyunu ilk indirdiğimizde ben Muhammed'e demiştim ki mavi ordu ben alacağım, sen de kırmızı ordu olacak. Tabii ben hep Muhammed'e güçlü şeyler koyuyordum. Kendime de dana gibi. Şaka şaka öyle bir şey yapmıyordum. Kendime yani kendime altı tane uçak, ona da altı tane uçak. Ne bileyim, ne bileyim yani elimden geldiğince şeyler yapmaya, güzel şeyler yapmaya çalışıyorduk.
Bazen askerler değişebiliyor. Bu da aynı hala. Bak. Size bir şey göstereceğim burada. Şu avlama bir gir. Süvariydi pardon. Şu ayılar var ya bak. Ayı gördüğünüz gibi kutup ayısı. Şimdi harita değiştir. Çöl yap haritayı. Ne ayı koy. Ayı bu sefer siyah. Şimdi ee, ya orman, şimdi orman al. Ayı kahverengi. Anladınız mı böyle mantık işte. Annem geldi. Ben de böyle yaptım. Çünkü video çekeyim rahatsız etmesin diye. Ya ne koyayım, boş geçti ya. Salak mıyım ben? Menzilli olsun. Ondan koy dağ gibi böyle. Muhammed'e de bir Muhammed'e de bir top olursa. Tabii biz Muhammed'i yalnız bırakmayız. Muhammed'e de ağırlardan bir top. Top koyacağım bir tane topçu. Orada dana gibi değil. Bizim, bizim adamlarımız ölür. Topçu. Yanına da yakınlardan ne koysak ya? Şu danalar biraz güzel. Ya fazla koyuyor çünkü buna bir vurdum adamı öldürüyor, yamultuyor ağzını. O yüzden garip bir şeyler. Ön attım ya. Sonra attım şu yumrukları koyayım. Tamam. Muhammed kazanasın artık. Dur ben de öleceğim ama bana da bir topçu koyak bari. Yok bana şey koyak, bana bok koyak. Bu ne bu? Çoklu namlulu topçu. Bana da çoklu namlulu topçu vereyim bir tane tam. Gir. Ateş! Ateş! Spitfire! Oo. Oo, Muhammed mi yeniyor? Ben mi yanlış görüyorum? Oh, adamlara vuruyorlar. Muhammed beni Muhammed Muhammed geliyor. Muhammed'in askerleri ölmedi. Evet tabii de Mehmet kazandı. Şu an ay videoda olurdu ya. Şu an sünnettim. Bana, bana bir tane şundan. Sen de şundan. Bakalım ne olacak, kim kazandı. İlk kim ateş ederse o bence. Kim kazandı? Hepsi aynı anda oldu. Yani bir şey olmamıştır. Ne oldu? altı dakika oldu. Bir şey çıkıyorum ya. Acayip şey. Hiçbir şey görünmüyor. Bu video niye bu kadar boş geçti? Bana birisi bundan bunun nedenini açıklasın.
Ya yüzüme görünmüyor ki tam böyle o. Beraber gördüm ve saçma sapan şeyler yaparsanız tabi beraber olacak yani. Başka ne olacak? Menzilli. İki tane savaşçı vardı. Bir tanesi Muhammed, bir tanesi de Musa. İkisi de intikam için geleceklerdi. Tabii ilk benimki ateş edecek. Ve savaşıyorlardı. Ve ikisi birbirlerine vurdu. Salak bir şey oldu. Ve beraber oldular. Böyle bir hikaye olması gerekmiyordu. Ama Musa'nın yanında maalesef ki askerler vardı. Ve Muhammed'in sonu gelmişti artık. Askerleriyle vurdu. Muhammed tabii orada ölmedi. Sonra altını toplayıp geri geldi. Çıkan reklamlara bak. Allah aşkına ver düzgün reklam çıksın ya. İlla oynayacağız ya. Gel sen buraya neyse çık ya. Ben oyunu oynamak istiyorum. Ben gerizekalı diyeceksiniz normalde. Ama ben, ben sana bir kişi gerizekalı diyor da sekizinci videosunda. Onun kendisi gerizekalı zaten. Bir dakika dur. Hı. Daha şimdi Muhammed yanında adamları vardı Muhammed'in. Muhammed şuradan. Yine gelin demiş ve Muhammed'in yanında bu konu neler var. Muhammed korkak olduğu için yanında askerlerle geldi ama ben ne yaptım? Yanında tabii yine Muhammed'i yanlış geldiğini zannedip destek olsun diye ben bir dakika ben neredeyim, ben de şuradayım. Kendimi uzak koymak direkt öleceğim. Orada asker sıkarsa tabii ki öleceğiz. Ama tabii yanında bir pusucuk vardı. O da tabii kırlardan gelen gizli askerler. Böyle bayağı zor. O da okçu ama yenemezler. Yani zor. Anladınız mı? Bak gizli de. Bir tane gizli top koyayım, öleceğim çünkü. Ya top koyayım sonra Muhammed ölüyor ya. Dur dur ya da ben, beni en arkaya koyayım ben. Yoksa ağzımıza sıçır, yoksa ağzımıza edecekler ya. Ve kralda askerler gizleniyordu. Ama bir dakika dur. Hepimizi silecek. Bir sileceğiz. Ben, ben neredeyim? Ben sağlam neredeyim? Yani bir tane şunu sil.
Evet desek. Çünkü kendimizi en arkaya koymamız gerekiyor. Yoksa ağzımıza sıçılacak tabii ki. Bir de dokuz dokuz asker var. Tabii ki de benimkiler yenecek. Benimkiler yüzlük. Yani daha güçlü. Anladınız mı şimdi? Mantığı ama tabii mavitikler daha ilk burada daha önce vurdukları için yani beni öldürebilirler. Yani öyle bir ihtimal de var. Mesela ağzım yamultup konuşmayayım sonra dislike atıyorsunuz çünkü. Arbaletçi. Mamda bir tane arbaletçi. Bizim de padişah diye ama sonra sıçmak olur. Tamam şimdi ne on dakika oldu bu arada, on dakika olacak. Evet tamam. Benim gizli askerlerim sıkmaya başlıyorlar. Ya salaklar sıkın. Heh. Bir daha vursana ya. Çok yakışıklısın sen. Vur. Şehit oldu bu. Muhammed'in mal alanı nerede? Muhammed... Ya Muhammed ne öldü bu arada? <laughs> Ben, ben kesin ölmedim. Hayır. Ben, ben kendime bakacağım. Adamlara bakmayacağım. Dur bir dakika dur. Göremedim ne haltlar olduğunu ya. Dur. Ne, ne oluyor? Padişah ölürse yeniliriz. Amca şurada. Ölme ölme Mustafa ölme. Sen yakışıklı adamsın. Bu adamı ölecek bu arada. Mustafa ok tarafına vurulup yaralandı. <laughs> Muhammed de. <laughs> Çok, çok, çok pislik oldu Muhammed. Yaralandı ve kaçmaya başladı. Tabii yine bir savaş olacaktı. Tabii yine bir savaş olacak. Bu arada niye donuyorum ben? Ben kazandım. Böyle hikaye senaryolu bir şey yapacağım. Şimdi tüm adamları sil. Muhammed bayağı bir sinirlenmiş. Yenilgiye ve develerle saldıracaktı bize. Tabii Muhammed de benden, tabii Muhammed de bayağı özentili birisidir. Tabii bu tabii bu tekniği yine benden öğrenecek. Ama tabii bu sefer ama tabii bundan menzilli değil. Koy şuraya bir tane. Beni koy. Hı. Şuraya da koy. Ağacın yakınına da koyamıyorsun. Öyle bir sıkıntısı var. Çok gizli bu. Muhammed en arka safta. Çünkü yoksa ne olacağını biliyorsunuz zaten siz. Direkt bum bum çık bum çık. Mantığı anladınız mı? Acaba ben tek gelsem ne olur lan? <laughs> Bu arada madeneden güçsüz yapıyorsun değil mi? Çünkü ben maden güçsüz yapmayacağım. Ben de böyle şunlardan koyacağım. Tabii benim taktiğim bu. Ben menzilli şeyler koyacağım. Zaten ben tüfekli, ben tüfeği bayağı bağımlıyım.
Eski çağlardaki tüfeği modern tüfeklerden daha fazla seviyorum. Eski tüfekleri niyeyse. O yüzden bak. O yüzden ben eski çağısını indirdim bunu. dokuz Mart'ta bir süvari koyak da. Her şuraya koymamıştık dur. Muhammed de bir tane yanında şey getirmiş. Özel asker. Çavuş getirmiş yanına bir tane. O da bu dana. Bu da bu olsun özel asker Muhammed. Benim özel askerim yok. Var aslında. Yanımda bana yardım edecek bir tane kalkanlı. Beni savunmak için. N- ne oluyor? Oo, oğlum Muhammed'inkiler Muhammed'inkiler taktik kullanıyor. Mısır askerleri. <gasps> Beni savunman lazım yoksa beni aha öldü. Aha. Yine tabi ölmemiştik. Muhammed bayağı sinirlendiğinden. Muhammed nerede bu arada? Muhammed sen, sen, sen vurursun inşallah. Sen neresi benim askerlerimi sıkıyorsun? Hayırdır sana Muhammed? Muhammed sen buraya bak bakayım bu. Ama beni dinlemiyorsun ama. Muhammed beni dinlemiyor. Bak kazandı. Ben pes etmedim. Ben tabii yine kaçtım çünkü benim üzerine konuyor. Aziz Allah. Şimdi yine Muhammed aynı taktiği kullanacaktı. Ben beyin, beynim olduğu için yine aynı salaklığı yapmayacaktım. Öcembez orada neyse. Ben unutuyorum bazen kafama göre. Unutuyorum ben bazen yanlış. Arkadaşlar yangın çıkmış. Sabotaj mı? Anlamadım ki ben de. Sabotajsa e, Allah onun yakını cehennemde de öyle yaksın. Onu, onu da yaksın Allah bu ormanı yaktığı gibi. Yani yanlışlıkla olsa da yine yine de yani günah yani. O insan hakkına giriyorsunuz. Bir de diyorlar ki sabotajsa on yıl. O kadar insan hakkına girdi ya. Ya adaletsizlik, Türkiye'nin adaleti yani, anladınız mı? Ben tabii yine yanımda bir kalkan ve bu kalkanacık beni korumuyor. Neden? Çünkü daha yeni eğitim. Ne koyacağım ben? Tabii yine menzilli. Ağır. Yani topçu koyacağız şuraya. Ve tabii bu sefer ikişer asker. Ben şimdi kendi stratejimi yapıyorum. Hayır Muhammed şu an canı yanmasın. Oradan çok pis havası var. Şu buraya dört tane. Çünkü neden? Çünkü Muhammed buradan pusuyor. İki tane adam var orada.
Tüm hatta zaten buradan geliyor niyeyse. Muhammed.
Biliyor musun?
Senin ağzın yok mu?
Ha?
Senin avın yok mu?
Yok.
Ha. Ağzı yokmuş.
Ya bu ne oyunu? Şöyle mi indirdi? Geç.
Hı hı. Senin ordun bu. Bak bu da sensin. Şu abetçi de sensin. Daha demin ben seni iki defa yendim. Sonra sen beni yendin. Attı, attılar şuraya seni attılar. Şuradan geldi adamı ben de şimdi daha da iyi bir strateji yapacağım. Görmeyin. Hiç adam gelme buraya bir şey koymayı düşünmüyorum ama. Ne de önlem olsun diye Muhammed gitti tabi. Çocuk yatsın yani. Ağrısı var zaten. Silah var. Şuradan pek gelmiyor o yüzden bir tane. Bir dakika. Neden sesler böyle? Şimdi başlatacağım savaşı. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Bir Muhammed'e bakacağım şimdi dur. Bak dana gibi vuruyorsunuz. Aynı öldük. Bir dakika dur. Ateş, asker ateş et diyor. Asker. Ateş et geliyorlar. Oğlum bana vurursanız ben de size vururum. Musa kaç, Musa kaç. Öldük. Ne oluyor bir şey? Bir şey bir şey. Lan topçu ya ölme. Ben o sırada yaralanmıştım tabii ki, ölmemiştim. Tek umut sende. Uf. Ya Muhammed oldu. Hoşçakal Muhammed. Yine bir büyük bir yenilgi. Yine büyük bir yani bu salaklardan ben koymayacağım bir daha. Şerefsiz koyarsam. Bir kalsın bunlar. Kırmızı oldu. <gasps> Muhammed kazandı. <gasps> Muhammed kazandı. Muhammed kazandı. Ne yapayım? Ben de süvari koyacağız. Böyle süvari. Muhammed'in bozusunu yendiğimde Muhammed yine orta değiştirecek. Uf. Bum. Bu. <laughs> Ne yapayım? Ne atıyor? Oo, benimkileri sıkıyor. Oo, yaralandı Muhammed. Ölmedi çünkü ölürse hemen biter. Ben ne yapıyorum? Ben gerizekalı söyleyeyim mi? Ben gerizekalı. Oğlum ben de hep topçunun yanına sığınıyorum neyse. <gasps> Bu sefer arkanda. Abi ben de ben de dayak yedim. Yok ölmedim. Sıkıyorum hala. Bu benim yakışıklı mı? Sık. Adam sana geliyor. Sık. Sık.
Sık. Sık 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 sık. Ölmüyor bu dana. Iskalıyorum ben. Çünkü ben nişancı değilim. Ama yakından çok iyiyim. Mis gibiyim. Ve arkadaşlar bana vurmakta zorunda değilsiniz tabii. Ben kazandım. Nasıl acaba? Bilmiyorum işte. Şimdi Muhammed. Böyle, şimdi Muhammed ne yapıyor? Şimdi ben Muhammed'i izleyeceğim. Çünkü ben ne yaptım biliyorsunuz. Topçunun yanına geçip sıkıyorum ama. Muhammed destek amaçlı şunlardan koymuştu. Ben de ama güçleneceğini bildiğim için malum menziliden menzili yakın olsun. Şövalyeler. Küçük üçlü şövalye birlikleri kurup askerlerimi yeneceğiz. Şimdi buna vurmaya başlıyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sıkın. Yoksa öleceğiniz. Öldürdüler benim adamımı. Muhammed ne yapıyor? Muhammed de sıkıyor. Muhammed ağacın ardından sıkıyor. Uuu, onu çok pis vurdular. Bakın buna mıs mıs şey bak. Develerinden ve develerinden anlayayım çünkü deve var yani çölden gelmişler. Kılıçları da kop kopeş kılıcı anlayabiliyorum. Bakın kopeş kılıcını. Oha. Muhammed şimdi Muhammed. Muhammed sen neredesin? Muhammed atlısı var sana geliyor. Dikkat et istersen ona. <laughs> Arkasından vurdu Muhammed ve bacağını açıp öldü. Uf, adamlar ne de, de çok pis sıkmıyorlar mı? Oyunda bir şeyler oldu. Şimdi ben hikaye bırakıp şey bölümlere geçeceğim. Çık anamını, anamını, anamını. Reklam izleyek de. Şey yapalım. Brawl Stars. Eski Brawl Stars bak. Salak bu var. <gasps> Bana sıkıyorsunuz abi. Benim menzilim yetmiyor. Ee, ben burada kaldım ve öldüm. Ama bu ilk çıktığında böyle miydi? Ben yalancıktan mı yapmışlar? Tamam. Boşa gitti zaten video. Aa oğlum sınırı aşıyoruz ya. Neden böyle oldu? yirmi dakika atmayacağım demiştim. Şarjım az. Zaten bitireceğim hemen videoyu. Sonra şey verdi. Bir dakika bir dakika. Ben Leonidas artık almak istiyorum. Leonidas. Destansı. yedi yüz. Kilitleme. Benim kaç elmasım var? Tam git.
Spartalı. Ben Leonidas zannediyordum ya. Spartalı asker çünkü, anladınız mı? Bak ama dağınık, neyse. Şimdi şundan oynayacağız. Ö- özel bölümlü bölümlü bölümlü. Ana ana ana. Tamam, neymiş bu? Ne adam ne koymuş? Birkaç tane mal koymuş. Ne bu? Ha, yumruklu. De ben de koyacağım. Menzili koysak sıçarız. Ama tabii ben nereden koyacağım? Şu menziller yine bir yavaş ateş etmiyorlar. Hızlı. Bak böyle sıkıyorlar. Anladınız mı mantığı? Ne bu? Yumruklular yine bana para. Ben yine hani taktik. Koymuyorum niyeyse. Hiç gelemiyorlar bile bak. Oo, bunlar güçlüymüş. Şu bitsin de video bitsin. Tamam, bye arkadaşlar, sınırı iyice açtık. Biz bay bay ya. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atın. Bay bay.